Ütülerden başladım, çok birikti.
Tabii tabii. Başlayalım. Aşırı acil çünkü.
Benim işim e, ütü takıntılı. Ütüsüz pek giymez. Kolay gelsin.
Sağ olun, kolay gelsin. Anadan çıkmışlar, direkt ütü basmışlar ama bu alışkanlık yani, takıntı.
Aa, böyle mi temizlik yapıyorsunuz? Sizden önceki bayan elleriyle siliyordu.
Aa öyle mi? Ben bilmiyordum vallahi. Çünkü böyle de yapılıyor yani. Yapıyoruz biz hep böyle. Oluyor.
Peki, peki neyse.
Neyse hadi. O yüzden bizden önceki kadın yok burada da biz geldik işte. Ama işte böyle dayanmıyor. Önden silelim çünkü canımızı burada bırakalım. Biz ellerimizi yolda bulduk çünkü tabii.
Ay Dürdane Hanım acıktık sanki.
He, biraz biraz bende de acıkma var biraz.
E tamam, size ne söyleyeyim? Kırpidesi söyleyeyim, yer misiniz?
Fark etmez.
E, iyi tamam o zaman. Bir tane söylüyorum.
Sağ olun. Sağ olun. He. Burada zaten temizlik yapılıyor hiç dışarıda ben kendim yemek yapayım deme. Tamam. Onu da, onu da dışarıdan söyle, bana da kırpidesi söyle zaten. Fark etmedi karşılığı kırpidesi. Böyle temizlikle kırpidesi yan yana bitişik kardeşler yani.
E canım tüller de çok gözüme batıyordu. Onları da bir yıkar mısın?
E, beyaz duruyor ama ben baktım gayet temiz duruyor.
Çıkmadan. Ay yok hayır, benim çok gözüme batıyor.
Evet.
Onları da sana zahmet.
Vakit kalırsa yaparız.
Yıkarsın.
Vakit kalırsa yaparız. Gözüne batıyor. Demek güle güle kullan.
Ee, bir dahaki gelişinizde camlara da bir bakarız. Bugün onlar yetişmedi.
Tabii tabii bir dahakine daha fazla şey erken gelmeye çalışın, ben yetiştirmeye çalışayım.
Tamam.
Gelişte ben gelirim de sana bir daha. Sen beni bulursun.